Balıkesir'in Ayvalık ilçesindeki Pakmaya Kenan Kaptan Denizcilik Anadolu Meslek Lisesi ürettiği ahşap teknelerle adından söz ettirmeye devam ediyor. Okulun gemi yapım atölyesindeki genç denizciler inşa ettikleri yedi metre uzunluğundaki ahşap sürat teknesiyle bir denizcilik okulunda üretilen bu boydaki en uzun tekneyi tamamlayarak bir ilke imza attı. Yeni inşanın yanında teknelerin motor bakım ve onarımlarını da yaptıklarını belirten okul müdürü Veli Tuncay, pandemi dönemine rağmen öğrencilerin çok sıkı çalışarak on beş ay gibi kısa bir sürede ahşap sürat teknesini tamamladıklarını belirtiyor.
Okulumuzda iki temel bölümümüz var. Biri denizcilik alanı, diğeri gemi yapım alanı. Denizcilik alanında ve gemi yapım alanında öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Gemi yapım alanında yetiştirdiğimiz öğrencilerimizle beraber tekne üretiyoruz. Okulumuzun dalı yat inşa, yani ahşap tekne üretim dalı. Ve bu Türkiye'de bir denizcilik lisesinin üretmiş olduğu yedi metrelik ilk ahşap tekne. Bu anlamda da aslında çok büyük gururluyuz. Öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle ve kendi imkanlarımızla, bakanlığımızın destekleriyle bu tekneyi hayata geçirdik, yaptık. Yaklaşık on beş aylık bir sürede bu tekne e, yapıldı.
Pakmaya Kenan Kaptan Denizcilik Anadolu Meslek Lisesi sadece tekne üreterek değil, kaptan yetiştirerek de sektörümüze büyük destek veriyor.
Öğrencilerimizi e, bu anlamda şu şekilde motive ediyoruz. İşte hem böyle bir tekne üretiyoruz, hem de bu tekneleri e, kullanacak kaptanlar yetiştiriyoruz okulumuzda diye. Bu anlamda okulumuzun geleceği çok parlak. E, çocuklarımıza bir gelecek vaat eden, bir meslek vaat eden, bir ustalık vaat eden e, bir okul. Mezun olan her öğrencimize e, ustalık belgesi adı altında iş yeri açma belgesi veriyoruz. Bunun haricinde yine denizcilikten mezun olan çocuklarımıza ve gemi yapım alanından mezun olan çocuklarımıza Avrupa sertifikası veriyoruz. Bu da şu demek, kendi alanı ile ilgili çocuk Avrupa Birliği'ne üye bütün ülkelerde rahatlıkla çalışabilir, iş bulabilir bu anlamda. Ayrıca lise diploması veriyoruz çocuklarımıza ve bu anlamda da okulumuz Türkiye'deki elli üç denizcilik lisesinin içerisinde ilk on içerisinde yer alıyor. Böyle bir üretimi de yapan başka da bir okulumuz şu an için mevcut değil.
Okulun gemi yapımı alan şefi Nurdoğan Erboz, teknenin yapım aşaması ve teknik özellikleri hakkında bilgiler verdi.
Teknemiz lamine sistemle üretilmiş bir teknedir. İki kat diagonal e, ahşap üzerine bir kat kontraplak yapılıp toplam kalınlığı yirmi milimetre yapılmıştır. E, teknemizin tam boyu yedi metre, genişliği iki yetmiş, e, kalıp derinliği ise bir seksen, draftı seksen santim. Teknemizi çok yoğun bir süreçte ürettik. E, yaklaşık pandemiden sonraki dönemde Belli bir dönem kesintiye uğramasına rağmen son üç aylık dönemde yaz tatilinde çok yoğun bir şekilde öğrencilerimizle birlikte çalıştıktan sonra e, belirli bir aşamaya geldik.
Nurdoğan Erboz, öğrencileriyle birlikte dokuz metrelik ahşap bir lobster tekne yapacaklarını ifade ediyor.
Okulumuzda üretilen işlerin döner sermaye kapsamında satışı yapılıyor. Aynı zamanda öğrenci ve öğretmenler ve idarecilerimiz de bundan yararlanabiliyor tabii ki. Bu da önemli bir destek. Öğrencilerimizi gelecekte hem iş hayatına atılmalarında artı pozisyonlar oluşturuyor. Çocuklar daha çok hevesleniyorlar belirli bir ücret aldıklarında ve aynı zamanda işin üzerinde gerçek uygulamalar yaparak e, başarı şansı yakalamış oluyorlar. Piyasaya da uyumlarını sağlamış oluyorlar. Bir tane lobster yapmayı düşünüyoruz. dokuz metre civarı bir tekne. E, ve bunda da aynı şekilde yine ahşap üzerine devam etmeyi düşünüyoruz. Bunun dışında e, polyester tekne imalatımız da var. dört buçuk metre kalıbımız var ve buradan aldığımız tekneleri iç kısımlarını yine ahşaptan kaliteli maun ve tik dediğimiz ağaçlarla şekillendirmek suretiyle kamaralı ve kamarasız satarak bu şekilde üretimlerimize devam etmek istiyoruz.